Değerli kardeşlerim, retrovirüs konusundaki ikinci videomuzla sizlerle birlikteyiz. Bu konudaki evrimci iddianın alternatifsiz ve geçerli bir açıklama olabilmesi için şunların bilimsel olarak gösterilmesi ve madde madde sayacaklarımızın ayrı ayrı kanıtlanması şarttır. 1. Retrovirüslerin atadan toruna genetik geçiş dışında başka hiçbir geçiş yolu olmadığı kanıtlanmak zorundadır. Halbuki bilim bunun tam aksini ispat etmiştir. 2. Retrovirüsler sadece maymunla insanda aynı gen bölgelerini tutmuş olmalı, diğer canlı türlerinde ise farklı gen bölgelerini tutmuş olmalıdır. Bu da bilimsel olarak kanıtlanmak zorundadır. Halbuki retrovirüs ailesi yerleşeceği gen bölgesi konusunda tür ayrımı yapmamaktadır. Hangi türden canlı olursa olsun hemen hepsinde aynı gen bölgelerine fokuslanarak yerleşip aynı izleri bırakmaktadırlar. 3. Faraza sadece maymunlarda ve insanlarda aynı izleri bırakmış olsa bile bu yine de türlerin birbirinden dönüştüğüne delil olamaz. Çünkü virüslerin davranış modeli aynıdır. Geçiş yolları ise çok farklıdır. Geçiş için genetik geçişe mahkum değildir ki ata-torun iddiasına kanıt olabilsin. Bu da canlılardaki benzerliklerden yola çıkılarak yapılan yanlış bir yorum olur, bir analojik felsefe olur. Başka da bir şey olmaz. Bundan ne bilim çıkar ne de hakikat. Şimdi gelin tüm bu anlattıklarımızın doğruluğunu tasdik eden bazı bilimsel makalelere bakalım. Her kesimin anlayacağı şekilde basitleştirerek özetlemeye çalışalım ve şunu da düşünmeyi ihmal etmeyelim. Biz niçin retrovirüsler konusunda hep evrimci yorumları çoklukla ve adeta megafonlarla duyuyoruz da bu çarpık yorumları çürüten makaleleri hiç duymuyoruz? Anca panzehir gibi didik didik uğraşıp önümüze bir getiren olursa öğreniyoruz. Evet, bu soruyu lütfen her makalede tekrar tekrar kendimize soralım. Evrimci hegemonya bilime hükmediyor, bilim işgal altında gibi yorumlarımızın ne kadar doğru olduğunu bir kez daha tasdik edelim. Böyle bir zeminde hiçbir evrimci söyleme güven olamayacağını da, her iddiaların içinde bir bit yeniği olduğunu da iyi idrak edelim. Birinci makalemiz. Current Biology dergisinde 2001 yılında yayınlanan bu makalede bakınız ne diyor? Bir insan endojen retrovirüs K, HERV-K provirüsü tanımladık. Bu, goril ve şempanze genomlarında ortolog, yani aynı atadan gelmeyi düşündürecek bir konumda bulunur. Ancak insan genomunda yoktur. İnsanlar bu lokusta bozulmamış bir ön bütünleşme bölgesi içerir. Bu gözlemler genomun bir kısmı için şempanzeler, bonobolar ve goriller birbiriyle insanlardan daha yakın akraba olduklarına dair çok güçlü kanıtlar sağlar. İnsanların Afrika büyük maymunlarından filogenetik olarak ayrılmasının doğasının kesin ayrıntıları ise belirsizliğini koruyor, diyor makale.
Evet, eğer iddia edildiği gibi insan şempanze ile ortak atadan gelmiş olsaydı bu HERV-K provirüsünün insan genomunda da ortolog halde, yani aynı atadan gelmeyi düşündürecek bir konumda bulunması gerekirdi. Dikkat edilecek olursa goril ve şempanzede ortak olarak var ama insanda yoktur. Bu dahi ortak ata tezini çürütmeye yeter ve makale goril, şempanze, bonobo gibi maymun türlerinin birbirleriyle insana göre daha yakın akraba olduğunu söylüyor. Ancak laf arasına insanı da katıyor maalesef. Ve daha yakın akraba, yani insan da onlarla akraba ama bu üçü daha yakın akraba gibi bir analojik felsefeyi, gayri bilimsel ideolojik bir yakıştırmayı bilimsel makalenin içine açık bir etik ihlal ile, bias ile sokuşturuyorlar. Üstelik bunu yukarıda kendi zikrettiği ortak ata tezini çürüten bulguya rağmen söylüyor. İnanılır gibi değil ama maalesef bu çarpıtmalar prim yapıyor, yayın oluyor. Canlılardaki benzerlikler evrimin kanıtı mıdır 1 başlıklı videomuz bu çarpık evrimci bakış açısına cevap olarak yeter. Detayları ona havale ediyoruz. İkinci makale. Current Biology dergisinde 1999 yılında yayınlanan bu makalede ise ibretlik şekilde şöyle denilmektedir. İnsan genomundan 10 tam uzunlukta HERV-K provirüsü klonlandı. Provirüse özgü problar kullanılarak 10 kişiden 8'inin genetik olarak çeşitli bir insan grubunda mevcut olduğu, ancak diğer mevcut hominoidlerde yani insansı maymunlarda bulunmadığı tespit edildi. Günümüzde insan germ hattında bulunan en az 8 tam uzunlukta HERV-K genomu insanlar şempanzelerden ayrıldıktan sonra bütünleşmiştir, diyor makale. Bu makaledeki son derece çarpıtma ifadelere rağmen evrimci retrovirüs söylemi aleyhinde itiraflar da dikkat çekicidir. Bakınız, HERV-K provirüsü insanlarda mevcutken günümüz maymunlarının hiçbirinde bulunmadığını itiraf ediyor. Fakat günümüz maymunlarına da hominoid yani insansı maymun demekten geri kalmıyor. Bile isteye bilimsel bir makale içinde bias içerikli ve yanlış bir yoruma, bir çarpıtmaya yer veriyor. Yani yine bilim gidiyor Mersin'e, evrimci gidiyor tersine. Günümüz maymunları insansı maymunsa, insansı olmayan maymunlar hangileridir? Değerli arkadaşlar, maymunlar maymundur. İnsansı maymun diye bir şey yoktur. Evrimci zihniyet tabu haline getirdikleri evrim teorisini yaptıkları yanlı ve yanlış yorumlarla adeta bilimin gerçeklerinden korumaya çalışmaktadırlar. Ayrıca en az 8 tam uzunlukta HERV-K genomu insanlar şempanzelerden ayrıldıktan sonra bütünleşmiştir cümlesi de tam bir skandal yorum içerikli gayri bilimsel cümledir. Nasıl girebiliyor bu cümleler bilim makalelerine, akıl alır gibi değil. Bu makalenin yazarına ve yazıyı kabul eden editöre gelin birkaç soru yöneltelim beraberce. Nereden biliyorsunuz insanın şempanzelerden ayrıldığını? Kanıtınız nerede? Milyonlarca yıl öncesini hangi bilimsel metotla tespit ettiniz de bilimsel makaleler içine bu bias içerikli ifadeleri dahil edebildiniz? Deneysel, gözlemsel, hangisi?
Yoksa size dayattıkları a priori, ön yargıya dayalı totolojik evrim safsatası üzerine mi bina ettiniz tüm bu makaleyi? Evet, öyle yapmışsınız. Çünkü hem kendi ağzınızla apaçık diyorsunuz ki şempanzelerde olmayan 8 tam uzunlukta HERV-K genomu, yani bir retrovirüs izi insanlarda var. Hem de hala diyorsunuz ki o insana özgü retro izleri insanlar şempanzelerden ayrıldıktan sonra oluşmuştur diye çarpık yorum katıyorsunuz. Aslında demeniz gereken şu: bu işin şempanze ile ortak atayla hiçbir ilgisi yoktur ve biz bunu belgeledik. Evet, bunu demeniz gerekirken apaçık saplantınızı, ön yargınızı belgeliyorsunuz. Evrim söyleminden asla vazgeçmiyorsunuz. Retrovirüs izlerindeki benzerlikler ortak atayı gösteriyor diye hiç çekinmeden yorumluyorsunuz da kendi makalenizdeki kendi bulgularınıza ve itiraflarınıza rağmen retrovirüs izlerindeki farklılıklar ortak ata fikrine uymuyor, bu fikri çürütüyor diyemiyorsunuz. Bilim adamlarının bile kafasını bulandırıyorsunuz. Sıradan halk ne yapsın? Sapla samanı nasıl ayırt etsin? Canlılardaki benzerlikleri birbirinden evrimleşmelerine delil sayıyorsunuz. Halbuki benzerliklerden daha fazla farklılıklar var. O farklılıkları niye birbirinden evrimleşmemeye, yani evrimin olmadığına delil saymıyorsunuz? Öyle ya, benzerlikler evrimleşmeye delilse farklılıklar da evrimleşmemeye delildir. Terazide tartalım bakalım. Benzerlikler mi çok, farklılıklar mı? Farklılıklar daha fazla ve ağır basıyor. O zaman cesurca demelisiniz ki bu kadar farklılıklar da evrimin olmadığına daha büyük bir kanıttır. Bunlar ayrı ayrı yaratılmışlardır. Hem tüm fosil kayıtları ve Kambriyen canlılık patlaması da bu gerçeği ispat etmektedir. Buradan da apaçık anlaşılıyor ki analojik felsefi yorumların bilimde hiç yeri yoktur. Bulgunuzu söyleyin bırakın madem. Niye kendi kafanıza göre, ideolojinize göre yorumluyorsunuz? Bırakın insanlar ve bilim adamları objektif bakıp kendi yorumlarını yapabilsinler. Neden bulguyu verip bırakmıyor da yorum yaparak yönlendirici oluyor? Çünkü bulguyu verip yorumu okuyucuya bıraksa herkes apaçık görecek ki evrimin olmadığı ve türden türe geçişin imkansız olduğu bilimsel bir gerçektir. Üçüncü makale, Nucleic Acid Research dergisinde 2010 yılında yayınlanan bir makalede retrovirüslerin hep belli gen bölgelerini seçip yerleşme huyları olduğu ifade edilmektedir. Yukarıda da örnekleriyle açıkladığımız gibi retrovirüsler spesifik, kendilerine özgü hedef bölge tercihinde bulunurlar. Bir canlıya girip aynı gen bölgesine yerleşebilmek için atadan toruna genetik geçişi beklemek gibi bir durumları yoktur. Her tür canlıya her türlü bulaşabilirler ve hep aynı genetik adreslere yerleşirler. Hatta matematiksel olarak tahmin edilenden 280 kat daha fazla olarak özellikle hep belli gen bölgelerine girdikleri tespit edilmiştir. Tek başına bu bilimsel tespit dahi evrimci retrovirüs çarpıtmalarını, ortak ata spekülasyonlarını çürütmeye yeter. Daha fazla makaleleri inceleyeceğimiz 3. retrovirüs videosunda görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.